Ben Karaburç Camisi İmam Hatibi Hasan Şencan. Her sene camimizin üzerine yuva yapan leyleklerin yavrularından bir tanesinin ayağına ip bağlanması sonucunda camimizin bahçesine düştüğünde gördüğümüzde dayanamadık hayvan sevgisinden dolayı. İpini çözdük. Tedavisini kendi çabamızla yaptık. 112'yi arayarak doğa korumaya haber verip leyleğimizin alınması için bir başlangıç yaptık. Onlar da müsait olacakları bir zamanda benim bakmamı söyleyip en kısa zamanda Samsun'da ekip olduğundan bu leyleği alıp tedavi yapacaklarını söyledikler. İpini çözdük buradan. Vardı, dolanmış idi, küçük yaşta dolanmış. Onu çözdük. Şu anda ayağının üzerine basamıyor. İlaç tedavisini yapıp kendi imkanlarımızla bunu doğa korumaya teslim edeceğiz. Her sene gelirler, iki tane yavru yaparlar. Bu yavrular gider. Bu da bu seneki yavru leyleğimiz. Camimizin bahçesine düştüğünde yaz Kur'an kursu öğrencilerimiz de çok üzüldük ve bunu doğa korumaya teslim etmek için mücadele ediyoruz. Peygamberimiz hayvan sevgisi üzerinde kediyle ilgili hadisi şerifinde aç bırakanın iyi olmadığını, bir köpeğe de su verenin çok büyük iyilik yaptığını Peygamberimiz bize haber veriyor. Biz de çocuklarımıza bu leylekle hayvan sevgisini aşılama ve onlara sevap kazandıracak bir iş yapmayı hem öğretmiş olduk, tatbikatını da bu leyleğimizle yapmış olduk.